Peki şimdi tokat yaprağıyla yapılmış bir zeytinyağlı sarma yanında da patatesli kol böreği yiyeceğiz. Haftanın yemeği kol böreği el açması olmak şartıyla. Ve gelinimiz de bugün patatesliden yana kullanmış kol böreği şansını. Şimdi Canan Hanım beğendiniz mi diyelim, beğenmediniz mi diyelim?
Çok fazla beğenmedim.
Beğenmediniz. Nafiye Hanım siz de mi beğenmediniz?
Beğenmedim.
Çorbamda bir sıkıntı yok çünkü çok lezzetliydi. Herkes beğendi. Sadece Nafiye Hanım biraz ekşi buldu. Özelliği o ekşi oluyor çünkü yoğurt mayalanmasını bekliyoruz. Mayalı yoğurtla yapıyoruz. Mayalı yoğurtla yaptığımız için ekşi olması doğal oluyor.
Ben de beğenmedim.
Güleser abla?
Çünkü yağı çok yoğundu.
Aa.
Hem eşki hem de yağı çok.
Yağı yoğun.
Üstüne süzüyordu yağ.
O zaten beğenmez ki.
Hı hı. Sen benim ağzımın tadını sen biliyorsun.
İki gündür zaten ben sana beğenmeyeceğim.
Hı hı.
Ben çünkü rakip ya, dövüşüyor benimle hiç durmadan.
Hı. Evet. Hı.
O yüzden yine beğenmez beni.
Evet. Beğenmedim.
Dövüşmüyor da şey bir rekabet var.
Zorla güzellik olur mu? Zorla güzellik olmaz.
Rekabet çok.
Tarhana ile uzaktan yakından alakası yoktu. Kendi çok savundu ama olmamıştı.
Buğdayları çok ezilmişti bana göre. Lapa gibi olmuştu.
Sen bana inat her şeyi yapıyorsun. Ben de özür dileyeceğim. Bu sen ikinci kez özür dileme.
Krepte kaybetti. Kaç iki sefer sen benden özür dileyeceksin.
Niye kaybediyorsun? Hiç.
Özür o.
Zuhal Hanım'ın canı sağ olsun.
Sen de uzat iste. Estağfurullah.
Zuhal Hanım'ın canı sağ olsun.
Ama onun krebi daha iyiydi ya.
Olsun, iyi olsun. Ben hiç yapmadım, gene pişirdim ya. Hamur kalmadı. Onunki hep yanmıştı.
Ama bak Güleser abla senden özür bekleyenler ikiye çıktı.
Yanık altaydı.
Bugün de Nafiye Hanım bekliyorum diyor özür.
Evet.
Hayır, hayır.
Siz tabii siz bana düşük puan verdiniz, her şeyimi de beğenme.
Niye özür dileyeceğim? Niye? Niye? Niye ben gelinimi de düşüneceğim?
Ben de sizde özür bekliyorum.
Niye sana düşük puan vereyim?
Benim gelinim size ne dedi? Bir şey dedi mi?
Niye? Tabağında toz vardı.
Sizin gelininiz hakkımı helal etmem, hakkımı helal etmem.
Ha?
Sanki millete sütün.
Nerede senin geline dedim hakkımı helal etme?
Sizin gelininiz millete dedi 5 puana.
İyi yaptı, onun sorunu ayrı. O bayan ona bir şeyler söyledi dedi.
Siz benim gelinime 4 puan verdiniz.
Ona bir şeyler söyledi, onun için dedi. Senin tabağında
Ne dedi?
Hayır, ben hiçbir kelime
toz vardı bir kere.
Ama
söylemedim.
Senin yemeğin hiç güzel değildi.
arıyorsunuz siz her şeyi. Belki siz o tozu attınız içine.
Tadı lezzeti hiç de. Sen iftira atma, yalan konuşma.
Yok, hayır. Sizin bende özür dilemeniz lazım.
Hayır hayır, ben hiç kimseden özür dilemem.
Evet. Yemeklerim çok güzeldi.
Ha, çok güzeldi.
Hakkını vermediniz.
Sen çerkez tavuğu makineye koy, ezdir ezdir yoğurt gibi önüme koy.
Sofram dört dörtlüktü. Olsun, ne fark eder?
Küflü kaşarı, küflü kaşarı getir önüme koy de güzeldir.
Geldi mi? Eksik miydi?
Öyle bir şey var mı? Öyle biz yemeğiyle, biz çok yemek yemişiz, yemeklerin
Var tabii. Niye yok? Ben evde hep öyle yapıyorum, öyle yiyorum. Modern
Yok öyle bir
tadını anlıyoruz.
insanlar elleriyle bak.
Çerkez tavuğu yok da.
Modern insanlar elleriyle ellemez.
Ha.
Kibar insanlar güzelce makineye verdik, getirdik önünüze.
Ha, ezer ezer
Evet.
Aa.
ha.
Aynen öyle.
Olur mu ha?
Oo.
Olur mu?
Evet, el değmedi
Ha?
El
bizimkimize Zuhal Hanım.
El değmedi.
değmeden Çerkez tavuğu.
Evet, gayet hijyenik geldi.
Valla güzel bir savunma, tebrik ederim. Hiç aklıma gelmezdi. Bak güzel bir savunma yap.
Tabii gayet hijyenik geldi benim.
Güzeldi ama sen hamur yaptı
Ama doğru mu değil.
Her şeyim dört dörtlüktü.
önümüze koydun. Hı hı.
Bir böreğim ısıtıldı, kurudu, ona amenna.
Hı hı. Fırlayacaktı, kafamızı kıracaktı senin böreğin.
Evet. Ha, o zaman tamam.
Evet. Vallahi kafamızı yaracaktı.
Tamam, ondan kırdın. Diğer puanları nerede kırdınız siz? Nerede buldunuz?
Güzel değildi. Senin yemeğin güzel değil.
Nasıl güzel değildi canım benim?
Güzel, beğenmedim.
Ha, beğenmedin.
Bardak ağzına kadar dolu.
Hayır, 4 puan vermekle siz bana haksızlık ettiniz.
Öyle bir şey. Hayır, hayır, hayır.
Hayır, arkadaşların hepsi bana haksızlık etti.
Aa.
Ben hiçbirinin puanını kabul etmiyorum.
Aa.
Benim soframa, yemeğime, her şeyim, hiçbir şey eksik değildi.
Yemeklerini beğenmemişler ki ama ne yapsın? On mu versin beğenmediği yemeğe de?
Eksiği yoktu ama yanlışları vardı.
Çift bıçak servisim vardı, çift çatal vardı.
Yanlışları vardı.
Yani tamam börekte vardı, onu kabul et.
Evet, onlar da eti çok güzel pişmişti.
Eti çok güzel pişmişti.
Ama çerkez tavuğu,
Tatlısı çok güzeldi, çorbası çok güzeldi.
işte börekle çerkez tavuğu olmamıştı.
Yani siz aldınız börek önümüze, krep yaptınız tatlı önümüze.
Beğenmez.
Ben öyle tatlı yani kabul etmiyorum.
Niye? Benim gelinim. Niye?
Öyle tatlı olur mu?
Dört dörtlük yaptı. En ağır yemekleri benim gelinim yaptı.
Ben bir şey demedim.
Kusura bakma.
Ha, ne yaptınız?
Ha, ne yaptık?
Şirşik yaptınız.
Ha, sen otur şu.
Türlüye benziyor, türlü yok.
Ha.
İçinde patatesi yok, fasulyesi yok.
Ha, ha. Senin yemeğin çok güzeldi.
Neyi vardı?
Senin yemeğin çok güzel.
Lapa gibi olmuş.
Bir saniye.
Ha.
Ama Zuhal Hanım bana dedi lafı
Sakin olun.
Ha.
Bir saniye, tamam bir
duymadınız mı siz?
Beni sinir etmesin ama Zuhal Hanım.
saniye. Güleser Hanım bir saniye beni dinler misiniz?
Hayret bir şey ya. Ben biraz çıkıp hava almak istiyorum.
Sinirler gerildi iyice de. İçeri gitmeye korktum sanki biraz. En çok kimin sesi geliyor acaba?
Siz bir dışarı çıkın. Nafiye Hanım'ı biraz dışarı çıkarın.
Var ya benim sinirlerim boşandı ha.
Lütfen, lütfen. Bir televizyon programında olduğunuzu unutmayın.
Hayır. Ama
Bakın, bakın. Hep söylüyorum, tartışabiliriz, konuşabiliriz. Bizler yetişkin insanlarız. Ama bakın, bazı kelimeler var ki birbirinize bu şekilde hitap edemezsiniz ve bu şekilde bu kelimeleri kullanamazsınız. Kullandığınız kelime hoş değildi, olmadı şimdi.
Zuhal Hanım diyor yemek değildi ama ne yani böyle bir şey değil mi?
Tamam, gayri ihtiyari şey yaptınız ama şimdi o kelime söylenmez.
Olur mu yani? Ama benim damarıma bazı basıyor. Ben kendimi zor tutuyorum.
İstediği kadar bassın. Burada belli bir sınır var, çerçeve var, çizgi var. Onu aşmanıza asla izin vermem. Kusura bakmayın.
Bu kadar olmaz ya.
Bu çerçeve, bu sınır içerisinde tabii ki kozlarınızı paylaşırsınız. Tabii ki rekabet olacak. Tabii ki herkes düşüncelerini, eleştirilerini, fikir birliğinde olmadığı noktaları tartışacak, konuşacak. Ama bunun bir çizgisi, sınırı var.
Ben ona bir şey demedim ki. Ben dedim sen benim gelinime haksızlık yaptın ya. Haksızlık da yaptı. Ben onu savunmak zorundayım. Ben onu dile getirmek zorundayım.
Yemeğin diye suyun içine koydun getirdin. Diye türlü böyleymiş ama dememesi lazım.
Ama şimdi Güleser ablacığım, bu söylediğin kelime olmadı. Hanımefendi de fazla aşırı tepki verdi. O kadar da şey yapmayın, abartmayın. O kadar da abartılacak bir şey de yok. Nafiye Hanım gelince de söyleyecek. Yani masadan kalkıp gidince, bu masadan kalkmayı da adet haline getirdim kayınvalideler. Ama vallahi bana gelecekler. Ben gideceğim, bir daha dönmeyeceğim.
Kendi gelini hakkımı helal etmiyor. Benim gelinim ne dedi ya? Benim gelinim hiç saygıda kusur etti mi? Hepsi de desinler ki yaptı. Senin gelini saygısızlık yaptı. Senin gelinin üstümüze bağırdı. Senin gelini zorla bizde puan almaya çalışıyor.
Sinirlendi, ben bir çıkayım dedi. Birbirlerine söylenmemesi gereken şeyler söylediler. Burada tutsam maazallah neler olacak acaba bilemedim yani. Tartışmanın boyutu büyüyeceği için müsaade ettik, izin istedi. Şeker hastası hanımefendi. Şimdi yaşları büyük olunca, bir de rahatsızlıklar olunca tansiyonum var diyor, şekerim var diyor. Şimdi çıkarsan bir türlü, çıkarmasan bir türlü. Fenalaştıysa yapsa biz olacağız müsebbibi. Lütfen beni de bu duruma sokmayın.
Krep yapmayı bilmiyor. Gelmiş krebe katılmış. Ben nasıl yapacağım? İnternette bakıyor, krepi öğreniyor. Hiçbir şey bilmiyor. Gelmiş burada konuşuyor ya.
Sen de özür dilerim Zuhal Hanım.
Ama öyle dememesi lazım.
Estağfurullah da. Ama bakın siz de söylemeyin, o da bu şekilde davranmasın.
Ama
Ama Zuhal Hanım, hepimizin belli rahatsızlıkları var.
evet.
Belli yaşlardan sonra hepimizin de sinirli bir anı var.
Tabii şimdi bunları da kullanmamak lazım.
Ama burada sakin olmak zorundayız.
Tabii canım.
Kontrol altına almak zorundayız.
Ay benim de burada siyatiğim var, bilmem belim ağrıyor oturduğumuz. Ay ben bir çıkayım, bir hava alayım, bir esneyeyim geleyim mi diyeyim yani. Herkesin bir rahatsızlığı var da.
Yani evet. Kesinlikle.
Hayır şimdi tutsam büyüyecek olay.
Zuhal Hanım'a ayıp olmasın diye dönmek zorundayım. Yoksa girmeyeceğim. De yarışmacı arkadaşa da ayıp olur.
Neyse buyurun lütfen, yarışma devam ediyor. Bak kızın masası kaynayacak yani.
Kesinlikle Nafiye Hanım sofrayı terk etmekle haklıydı. Bana da söylense ben de terk ederim.
Masayı terk etmesi de hoş değildi. Hepimize yapılmış bir yanlış diye düşünüyorum.
Zuhal Hanım rica ediyorum bayanın yerini değiştirir misiniz? Karşılıklı oturmak istemiyorum ben.
Ben de sizden masaya oturmanızı rica edeceğim lütfen.
Teşekkür ederim, zaten size saygımdan geldim. Yoksa gelmeyecektim ben.
Estağfurullah, ne demek gelmeyecek? Olur mu öyle şey?
Evet yani ben bu kadar...
Aşk olsun. Ya bu kadar büyük reaksiyon göstermeyin canım, gayri ihtiyari insanın ağzından çıkıveriyor.
Ama
Ben uyardım kendisini.
olur mu?
Birbirinizden bir özür dileyin.
Ben niye özür dileyim?
O zaman Güleser Hanım siz özür dileyin.
Ben niye özür dileyeceğim Zuhal Hanım?
Siz de masadan kalktığınız için bence diğer kayınvalidelere ve bana bir özür ve seyircimize bir özür borçlusunuz.
Ama benim şekerim...
Kusura bakmayın.
Tamam ben sizden ve seyircilerden özür dilerim ama kendisi bende.
Masadan kalkıp gidiyorsunuz. Tamam, teşekkür ederiz. Siz de Güleser Hanım.
Ben de sizde seyircilerde özür dilerim. Bak ben çok sinir
Lütfen Nafiye
Ama
olmuşum.
Hanım'dan da özür dileyin.
muhatabınız benim.
Çok sinir olmuşum.
Siz bana...
Nafiye Hanım'dan da özür dileyin lütfen, rica edeceğim.
Özür dilerim.
Tamam peki, hadi buyurun yemeklerimizi yiyelim.
Ama o da ağır konuşmasın Zuhal Hanım.
Hayır ne ağır ne konuştum ya ben.
Ya ağır bir şey demedi canım.
Diye yemeği, sen diyorsun yemeği yemeğe benzemedi.
Ne dedim ben size?
Türlüymüş bilmiyorum neymiş.
Evet bana göre evet siz beni terbiye edemezsiniz.
Sen de bana öyle diyemezsin.
Siz bana ders veremezsiniz. Ben ağız benim, ağız tadı benim. Ben yediğimi biliyorum ve kaç yaşında bir insanım. Bu bir yarışmadır.
Hiç sesini duymuyorum ben zaten senin.
İnsanları kırmaya geldiyseniz yanlış yere gelmişsiniz siz.
O yanlış yere sen gelmişsin.
Kamera karşısındasınız.
Evet.
Bütün ülke, bütün dünya bizi izliyor.
Evet lütfen sözlerimize dikkat edelim.
Biraz, biraz dikkat edin ağzınıza, uslubunuza yani. Bu kadarı olmaz. Sizi terbiyeye davet ediyorum ben.
Bir su alabilir miyim?
Ben de sizi terbiye davet ediyorum.
Ben de sizi yemek yemeye davet ediyorum.
Tabii.
Buyurun.
Beni sinirlendi zaten ben rahatsız oldum da bugün. Öyle deyince ben de söyledim. O kalkmaması lazımdır. Asas Zuhal Hanım da özür dilemesi lazımdır. Özür de dilemedi. Özür dilemek biri var o dilesin. Ben niye dileyeceğim ki onda? Hiç kimse de özür dilemem ola.
Benimle bir sürü uğraştı. Çok sinirimi bozdu ya. Tansiyonumu, şekerimi çıkardı kadın. Tövbe ya Rabbim. Çıkmak zorunda kalkmak yani masada kalkmak zorunda kaldım. Biraz ayıp oldu ama çok moralimi bozdu. Sinir etti beni, gördünüz yani. Olmaması gereken şeyler oluyor burada. Yaptığı şeyler hiç doğru değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.